Bireyden bir kademe daha ileri geçsek, ailenin geleceği ne olacak burada? Yani aile kalacak mı bu kadar şeyin içerisinde?
Aile, bir kere aile kavramıyla birlikte zaten toplum yeni neslini üretiyor ve onu kültürlüyor. Yani sosyolojide çok önemli bir kavram. Bir kuşağın yeni kuşak üretmesi ve o kuşağı kendi kültürüyle kültürlemesidir. Bunu yapmıyorsa zaten o topluluğun geleceği yok. Bu anlamda baktığımız zaman ailenin çok önemli olduğunu görüyoruz ama ailenin anlaşıldığı şekil, davranış şekli, yapısı ciddi anlamda farklılaşıyor. Mesela sanayi toplumunda vatandaş üretilmesi, belli kalıplara sahip vatandaş üretilmesi çok kritikti. Çünkü savaşacak asker lazım, fabrikaya işçi lazım. O yüzden de benzer yaklaşımlarda olan, benzer şekilde formatlanmış bireyler üretilmesi gerekiyordu. Ama yeni toplum yapısında
Ama farklı kabiliyetlerde.
çok farklı kabiliyetlerde de değil. Çünkü hani çok sorgulamaması lazım. Söylenecek, ona uyacak. Dolayısıyla böyle mesela örgün eğitim böyle yetenekleri geliştirmek için mi?
Ha, düşünme açısından aynı, kabiliyetleri farklı, sorgulama istenmeyen, tamam.
Sorgulamayacak, söyleneni yapacak.
Toplum mühendisliği neyse onu yapacak.
Yani komutlar belli, o komutlara uyacak. Ama günümüzde artık o işe yaramıyor. Günümüzde böyle yenilikçi şeyler, farklı bakışlar vesaire önem kazanıyor. Bir de o kadar nüfusa da ihtiyaç yok artık. Mesela Suriye'deki son operasyonları düşünün. Oraya 1 milyon asker yığmak değil, oradaki belirli sayıda SİHA'nın iyi organize şekilde çalışması, teknolojiyle ilgili bir önceki nesil silahları tak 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 hızlıca ortadan kaldırabilen bir etki yaptı.
Hava savunma sistemlerini sorgular hale getirdi yani.
Evet, uçak değil de SİHA'yla saldırdığınız zaman, geçmişte Hitler'in de benzer yaptığı bir şey var. Planörlerle saldırmış mesela uçaklara karşı olan savunma sistemine. Şimdi dolayısıyla böyle yeni neslin bir şeyleri çok hızlı dönüştürebildiği bir ortamdayız. Burada artık insanların sayıları değil söz konusu olan, önemli olan birbirine benzer çok sayıda insan değil. Nitelikli, farklı şekillerde düşünebilen, yenilikleri üretebilen az sayıda insan yeterli gelebiliyor. Dolayısıyla mesela nüfus artışının ciddi anlamda azalmaya başlayacağını düşünüyorum ileri süreçte. Çünkü nüfus artışını tetikleyen temelde ulus devletlerdi. Hani vatandaş ürettirmeye çalışan ulus devletlerin dayatmasıyla ilgili olan şeylerdi.
Ne kadar çoksak o kadar güçlüyüz yani. Evet.
Şimdi artık çokluk güç getirmiyor.
Ne kadar teknolojiksek o kadar güçlüyüz oluyor.
O yüzden de aile kurma kavramının belki o kadar yine dayatılmadığı, Mesela aile kurma kavramının giderek opsiyonel hale geldiği, insanların farklı yaşam tarzlarını seçebildiği ki zaten günümüzde özellikle Avrupa'da falan bunu çok yaygın olarak görüyoruz. Yani insanlar evlenmeyebiliyorlar, evlenenler çocuk yapmayabiliyor vesaire. Bu tabii şey, hani olumlu bir gelişim olması gereken bu anlamında söylemiyorum ama sosyolojik olarak öyle bir olgu var.
Oraya gerçeklik var yani, doğru.
Dolayısıyla aile kavramı nasıl şekillenecek onu da düşünüyor olmak gerekli.
Yani kaliteli birey, kaliteli eğitim, hatta kalitenin ötesinde üretebilen bireyler varsa, işte kalitenin de kavramı değişiyor ya bazen, algılanış şekli değişebiliyor. İşte bir marka, bir ürün vesaire. Ama kişisel kalite burada çok daha öneme geçiyor. Yani sürü toplumdan şahsiyetli, kaliteli bireylere dönüş. Aslında bizim baktığımız yerden bakınca yani Kur'an'ın istediği buydu. Yani şahsiyetli birey, ayakları yere basan, sorumluluk sahibi olmak isteyen, işte takva diye tariflenen, sorumluluk sahibi olmak isteyenlere sesleniyordu Kur'an. Yani sürülere değil. Çünkü aklını kullanmayan bir topluluk için Kur'an'ı tabirle üzerlerine pislik yağmasından başka bir sonuç beklenmiyor yani. Kur'an'ın söylediği o.
Yani zaten akıl ortadan kalktığı zaman hesap ortadan kalkıyor.
Yani akılla iman bir arada olmaz diyen arkadaşlar bunu ıskalıyorlar büyük ihtimal. Yani böyle bir dinin Allah'ın dikte ettiği, anlatacağı bir din olmadığını bilmeleri lazım. Yani Allah akletmez misiniz diye onlarca yerde sorar Kur'an'da. Ezberlemez misiniz diye hiç sormaz mesela. Boş boş oturun demez mesela. Emeklilikten hiç bahsetmez mesela. Ama bunlar olmazsa olmaz sözler haline geldi.
Zaten emeklilik kavramı da hayatımızdan çıkacak büyük olasılıkla.
Böyle olursa yani dijitalleşme de öyle.